Teknofest, Teknofest.
Yusuf Elitaş İmam Hatip Ortaokulu'ndan 6D sınıfı Eren Dölü. Grubumuzun üyesiyim. Maketleştirme bölümünden sorumluyum.
Hepinize merhabalar. Ben Elif Han. Şehit Yusuf Elitaş İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. 1. sınıf öğrencisiyim. Grubumuzun takım kaptanıyım. Araştırma ve tasarlamadan görevliyim.
Merhaba, ben Şehit Yusuf Elitaş İmam Hatip Ortaokulu'ndan Tahir Eren Park. Hayattaki en yıkıcı doğal afetlerden biri de depremdir. Deprem sürekli belirli şiddetlerle olmaktadır. Hatta ülkemizde büyük bir depremin geleceği konuşulmaktadır. Biz de bu projeyi depremden en az hasarla atlatılması için tasarladık. Projemiz evin merkezi bir konumuna yerleştirilerek deprem esnasında kolayca ulaşılabilecektir.
Yıldızlar takımının oluşturduğu proje fanus şeklinde olacaktır. Bunun nedeni ise insanlarımızın deprem esnasında bir sarsıntıda yaralanmamasıdır. Fanusumuzun içi yumuşak süngerler ile kaplanacaktır ve içine deprem çantamız eklenecektir. Bir de insanlarımızın yerlerini kolayca tespit edebileceğimiz bir tespit cihazımız geliştirilecektir.
Fanusumuzun belirli noktalarındaki filtreli delikler bina göçse bile o kirli havayı içeri geçirmeyecek. Böylece insanlar daha kolay nefes alabilecek. İçinde deprem çantası olduğu için de insanlar birkaç gün orada yaşayabilirler.